Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında değineceğim. Bayağıdır video atmıyorum. Bunun sebebini açıklayacağım size ilerleyen dakikalarda. Bugün sizlerle birlikte L G S ikinci tercihler ne zaman yapacak? Bunun hakkında bir konuşma konuşacağım. L G S ikinci biliyorsunuz birinci tercihler açıklandı. Herkesin istediği okul çıkmıştır inşallah. E, istediği okullar çıkanlar yorumlara belirtsin kendilerini. Şimdi bugün sizlerle birlikte ikinci tercihlerin ne zaman yapılacağı hakkında bir e, video çekeceğim sizlerle birlikte. E, biliyorsunuz birinci tercihler on Ağustos sabah dokuzda M E B tarafından açıklandı. İkinci tercihler ya tutturamayanlar ise on yedi Ağustos'ta yirmi bir Ağustos tarihlerinde e, tercihlerini yapacak ve yirmi dört Ağustos'ta da ikinci tercihler açıklanacak. Eğer ikinci tercihlerde tutmazsa bunun hakkında da bir video çekeceğim. Onu da görürsünüz ilerleyen şey ilerleyen videolarda. Şimdi bunu nereden öğrendin falan derlerseniz de hemen yazıyorum şuraya. Göstereceğim birazdan size. İkinci tercihler ne zaman yapılacak yazdım. Görüyorsunuz. Açıyorum hemen size bir dakika. Aynen şu şekilde. Ne diyor? İkinci nakil ne zaman başlıyor? Yerleştirme esas ikinci nakil tercih başvurulurken on yedi yirmi bir Ağustos'ta yapılacak. Yerleştirme esas ikinci nakil sonuçları yirmi dört Ağustos'ta duyurulmasına merkez olarak yürütülen ana yerleştirme sürecinde tamamlanacak diyor ve bir gün önce diyor. Yani görüyorsunuz. Ne diyor? on yedi ile yirmi bir Ağustos yapılacak diyor. yirmi dörtte açıklanacak diyor. Size dediğim gibi aynen bu şekilde açıklanacak. Peki nereden bakacağız? Her zamanki gibi M E B'in sitesinden bakacağız. Ve e, tercihler yapıldığında diyeceksiniz okulumuz çıktı. Na, gidip kayıt yaptıracağız. Ama kayıt yaptırmayacağız. Herkes otomatikman kaydı yapılacak zaten. İnşallah herkesten yakın ama inşallah tercihleriniz tutar. Çünkü sonuncu devlet atıyor. Devlet de uzak yerlere atabilir. Riskli yani. Yani ricam güzel tercihler yapın. Onun hakkında da bir video çektim. Kanalda bulabilirsiniz tercihler nasıl yapılır diye. L G S, Y K S her şey var. Bunlara da bakabilirsiniz. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, L G S, e, L G S ikinci tercihleri de tutmazsa onun hakkında da bir video çekeceğim. Kanalda haberdar olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki eğer çünkü L G S önemli yani bakın açacağım videosunda. Çünkü bunu böyle zırt pırt yerlerden almıyorum. M E B'in sitesinden bakıyorum. Haberiniz olsun. Ya, yani bütün herkes her yerde oraya da haftaya pazartesi başlayacak. on yedi Ağustos'ta yirmi bir Ağustos'ta bitiyor. yirmi dörtte açıklanıyor. İnşallah herkesin istediği okul tutar. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Ee, e, eğer o da olmazsa ikinci tercihte, üçüncü tercih hakkında bir video çekeceğim. Neyse çok uzatmayayım. Ee, kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.